Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Star T V'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı dizisinden ardı ardına ayrılıklar yaşanıyor. Neslihan Atagül'ün diziden ayrılmasından sonra şimdi de dizide Gediz karakterine hayat veren Uraz Kaygılaroğlu ayrılıyor. Bunun için de tüm fanlar çok üzgün. Çünkü dizide oldukça sevilen bir isimdi. Bugün ise set çekimleri devam ediyor ve anlaşılan o ki, e, dizinin Gediz'i, e, diziden ölerek ayrılacak. Çünkü mezarlıkta çekimler var, e, ve fanlar için bu tarz fotoğraflar yayınlandı. Fanlar çok üzgün arkadaşlar, çünkü böyle bir ayrılık beklenmiyordu. Dizinin iki sevilen ismi diziden ayrılınca bakalım reytingler nasıl olacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.